Ee, arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Metro Exodus'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kaldığımız yer neresiydi acaba? Bir onu hatırlayayım. Ee, heh. Vagon vagon.
Artyom, the workbench is at your service if you need it.
Ya tam bir sus ya. Ha, senin yüzünden zaten videoyu geç bitirmiştim. Ne haber lan? Ee, en son işte şu abi bize bunları alamayacağımızı söyledi. Sonra biz olur mu dedik ya, bunları bırakır mıyız? Vagondan bahsetti, gidip alalım.
And you, Stepan, thank you.
Oh, it's...
Ne oluyor lan?
I don't even mention it.
Abla o zaman o gitsin.
Uncle Artyom, Uncle Artyom, are you going on a mission?
Evet canım benim.
I just wanted to ask, there, where the big tanks are, if you find my teddy bear, just in case you do, could you bring him home?
Getiririm. Getirmem mi lan?
A demon took him, a flying one. It was scary. They live there.
Ee, o zaman vazgeçtim, getirmiyorum.
It took Teddy to its children.
Uğraşamam abi.
<sighs> I miss Teddy so much. I wanted to go visit him, but Mom won't let me because there are electric demons too.
Elektrikli iblisler nasıl oluyor lan?
I'm telling the truth. They come out at night and they light up.
Beni mi dinliyorsun oğlum?
So pretty.
Ha? Kızım.
And scary too, a bit.
Neyse. Tamam getireceğim lan. Ee, oradan gitmiyoruz. Ya, anayı çekemem. Şurada bir e, benim mermi yapmam lazım abi. Hani oha, shotgun mermi var lan. Ee, şey yok. Tamam. Bu var zaten. Vallahi burayı anlamadım ben tam da. Aa, silah temizliyorum. E, çok iyiymiş bu. E hadi bunu da temizleyelim. Oha! Parayla mı? Vay vay. Oğlum bir silah niye parayla temizlenir ki? Bezi alacaksın, sileceksin la. Aha silah var lan. Ver bana bunu. İşte bu. İşte bu. Haydi bakalım. En azından mermisi var hani.
A- artık üç silahımız var. Oy. Şükür. Burada bir şey var mı? Yok. Ee, şimdi çok uzattık. Ee, yo- abi şaka yapıyorsun ya. Ya ben ta oraya kadar nasıl gideyim ya? Of. Ne yapıyorsunuz? Nöbet mi tutuyorsunuz gençler?
Artyom, uh, are you going to the terminal? You might meet Duke there. He's got an observation post set up in a carriage near the bridge. Ask him for a sitrep before going in.
Aranızdaki tek adam Duke lan.
Good luck, Artyom.
Siz burada oturun. Görüyor musun adam nerede? Aslanım benim. Ne oluyor? Yok abi, oradan inmem ben. Oyun ilerlemeni kaydetmeyi unutma. E, unutmayız. Niye unutalım ki? Bu ne lan? Abi bu vagonlardan birini... Aman diyeyim. Bu vagonlardan birini götürsem olmuyor mu? Değil mi? Bence olur. Ve yalandan kaldıralım. Ben dümdüz mü gidiyorum ya? Vallahi dümdüz. Aa, size bir şey diyeyim mi? Benim bir şekilde karşıya geçmem lazım. İnşallah orada şey vardır. Tekne. Abi adam bana dedi ki sabah adamlar olur, gece yaratıklar olur. Ben de dedim sabah gideyim o zaman ve gece çıktım yola. Niye ben bir salağım? Doldur abi şunu. Ve yağmur yağıyor. Hmm. Hmm. Bak orada tuzak var. Gözümden bir şey kaçmaz ya. Ya deyip şimdi gidip basa... Şaka yapan. Şaka yapan. Artık tuzaklardaki bombaları da alabiliyoruz lan. Çok iyiymiş. Aman diyeyim, her yer tuzak. Güzel. Burada da var bir tuzak. Ne oluyor lan? Abi. Jump scare yiyeceğim değil mi? Vallahi jump scare yiyeceğim. Bılıp. Bılıp. Bir şey olmadı lan.
Artyom, Miller here. Transmitting Duke's coordinates. He's keeping tabs on the bridge from there.
Meet up with him. He'll fill you in on the latest developments in the terminal. Miller over and out.
Tamam da abi. Bir burayı ara. Abo, bunu ben alırım. Çok güzel. Şimdi bunun parçalarını sök. Tamam mı? Çok güzel. Ya Artyom o nasıl zıplamak? Ho! Tamam, burada bir şey yok. Ben geri çıkayım. Paşalar gibi çıkayım. Artyom biraz hızlı çık ama ya. Herhalde buradan bir şey çıkmaz canım. Tamam. Tüm tuzakları da imha ettiğimi düşünerek şimdi alalım. Duke'un koordinatlarını vermiş. He, hemen ileride. Şöyle mi gidiyor? Şöyle ileride sağda, tamam. Abi buralara ne ol? Ne oluyor lan? Sensin dedi dedi. Tamam. Maske yok. Oğlum ben de diyorum. Acayip radyasyon var burada. Ben buraya girmem. Artyom çık artık. Heh. O ne lan? Duke birileriyle kapışıyor galiba. Neyse biz rahat bırakalım adamı. Rahat rahat kapışsın biz hiç. Ama Duke adamdır. Aa, burası da üretim tezgahı. Çok bir kasetmiş. Korktum. Bu ne lan? Günün saati. E dinlenelim. Ne güzel lan. Ben de gündüz gidip en yoğunluğu arıyordum. He. He, çok güzel. Ha, böyle bir de ara sahne koymuşlar gündüz olduğuna dair. Uyanabilir misin Artyom? Abi gündüz gözüyle ya. Mis. Tamam tamam. Ya biri gelseydi Artyom enayisi. Bunu bir daha dinleyelim mi?
Ee, selam. Hu hu. Kimse yok mu? Abi bir dakika. Bir gözünüzü seveyim. Ekrem abi bir rahatsız etmeyin ya. Bu ne lan? Bu ne? Zibidi. Aa, adam düştü lan. Adam intihar etmiş. He, bu sandalyeyi görmesem vallahi fark etmeyecektim. Duke nerede ya? Burada Duke var dediler, geldik. O çukur nereye gidiyor la? Şeyde merak. Tamam. Oo, bakalım. Çok güzel. Oğlum bu adamları yaktınız mı lan burada? Yazıklar olsun size. Size yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum. O ne? İskambil kağıdı geldi. Galiba. Bu da salatalık turşusuna benziyor bu da. Adamlar burada oynuyormuş zaten, baksana. Oyun yarıda kalmış ama neden? Neden? Ne oldu abi? Burada ha? Ben ner? Oo, ben çok alakasız bir yerdeyim. Duke burada değilmiş ki. Şöyle traktörün tepesinden. Yok canım, ne münasebet. Ne münasebet. Bir dakika abi. Allah rızası için. Öldü. Ama ben nereden bileyim orada birilerinin olduğunu? Değil mi? Nereden bilebilirim? İnşallah otomatik kaçmıştır oyun. Bakalım. Bir an oyun dondu zannettim. Oha. Oha, kaydetmeseydin kardeşim. Hemen gideyim şuradaki loot'u da alayım da. Burada başka şunlar var. Tamam. Burada loot var mıydı? Yoktu galiba. Şöyle. Şimdi. Bu ne lan?
Burada silahım da yok ki.
Yeah, just my fucking luck.
Çok güzel. Boş ver abi, bir tane burada pussam. Geleni vursam. Ee,
I see.
gelen yok. E biz gidelim.
Do you expect Glava himself to row once he gets the caravan?
Oo, oo.
Why would they need to row?
Şimdi orada birisi var.
We need the boat for the big plan.
Burada başka birisi var.
Slaves are just small change.
Bir tane tuzak gemimiz var.
And what is the big plan? Claiming the bridge. We kill the bridgeheads, and with such a fort and the ship, we get to row the river. We will be stinking rich. All the gang leaders will line up to serve us. You catch the drift.
Oğlum adamlar dolu burada.
Damn, that's what I call a plan.
Tamam. Hmm, çok tehlikeli ya. Hmm.
Why did those asshats sneak around here? Were they looking for us?
Şöyle geçtik, tamam mı?
They were going to fight the fireballs. Nah, you're shitting me now.
Yokum abi ben burada, yok. Tüm mermimi salak gibi sıktım orada. Yok canım, köpek sesi Yok canım, daha neler. Ne münasebet. Sensin hav. Uçt. Adamların köpeği var lan. Aa. Bir dakika. Nerede? Havlıyordun ya. Zibidi. Hocam hiçbir şey görmedim.
I see him! He's up there!
Fucking bitch was hiding up there.
Öldü. Buraya böyle girilmez. Abi çok zorlanıyorum. Mermi yok ya. Ve adamlarla düz kapışamıyorum. Kim dedi abi zor? Açayım kolay oynayalım bence. Abi ta en geriden başlatma. Ha.
Why the fuck do I get to stick around here?
Yani lütfen rica ediyorum.
Why did those asshats sneak around here? Were they looking for us?
Tamam tamam tamam. Hı.
You're shitting me now!
İyi uykular.
They're all fucking mad in that cult. Think electricity is Satan. I've been here for a year already, so I heard shit. Damn, that's fucked up. How did they do that? The true way.
Bunu da al.
With a cross and a prayer. Yeah, sure. <laughs> Damn, they must be stoned.
Bak şurada şeyleri görüyor musunuz?
They sure seem so. There's a whole fucking bunch of their corpses there.
Bunu kapat.
So, what do you think their boss tells his people, huh? <laughs> What? They died because they didn't believe strongly enough.
Bizde böyle abi.
So they were sinners.
Söndür sobayı da.
<laughs> Damn, you're killing me, man. <laughs> Yeah, they always crack me up too.
Oğlum bunları da alabiliyor olmamız çok güzel olmuş lan.
<laughs> Well, they gotta thank us when we shoot them.
Değil mi? Bence. Ne oluyor? Dışarı çık.
<laughs> True. They are better off dead.
Şimdi.
Uh, why the fuck are we still here?
Al abi al.
Boss got nothing better to do.
Aa, kaçırma. Burası çok karışık. Ben bir hızlı kayıt alayım. Bunun bir tuşu yok mu ya? F beş M F beş. Bunu al. Şimdi orada bir hoppa kaç. Şimdi oradaki adamları nasıl öldüreceğiz? Hiçbir fikrim yok.
Well, that's fucking... What?
Ne oluyor lan? Kapıyı açsana.
I just love it here. This place falling around.
Kapı kilitli. Hmm.
Hey man, well, that's fucking... You know what was that?
Ne oluyor lan?